Aşklarım selam. Bugün ne yapıyoruz? İlk okul vlogumuzu çekiyoruz. Evet aşklarım, her gün beni başka bir kombinle göreceksiniz. Çünkü her gün okulun başka bir gününde çekeceğim. Bugün de bu pazardan aldığım 20 liralık ceketi kombinledim. Bakın göstereyim size. Blazer, çizme. Herkes bana bakıyor. Bir şey diyeceğim. Niye okul vlogu istediğinizi de anlamıyorum. Okula geliyoruz, derse giriyoruz, çıkıyoruz yani.
Allah sizi kahretmesin.
Hocam, iki kat maaş alan hangisiydi acaba? Biz tam olarak onunla görüşmek istiyorduk da.
Bir de bir soru daha sorabilirsin.
Bir sorudan mı sorabilirim? Ne? Söyleyeyim.
Diyorum.
Hangisi karizmatik olandı? Architecture miydi, software engineer miydi?
Beni YouTube videoma mı koyacak? Yap bir daha.
Aşklar, az önce dersteydik Zeynep'le. Ondan sonra hoca bir anda böyle hani bir tane
Sonra şey dedi. Ne dedi kanki?
bir sigara kokusundan nefret ediyorum. Dedikodu yok mu hiç? Acil dedikodu, bak damarım kalktı. Latte sana da kahve yaptım. İçecek misin annem? O da bizde gelsin Türk kahvesi içmeye. Sen de gel anne. Evet aşklarım, çok şükür okul sınırlarına girebildim. Şimdi okula gideceğim. Daha doğrusu giremedim. Hala yürümem gereken bir yer var. Şöyle göstereyim kombinko. Bakın altı şey ayakkabımı 10 laf etti, tam biraz traktöre benziyor ama bence çok da bir sorun yok gibi. Ne olacak yani böyle giydiysem? Ben yüksek topuklu ayakkabı. Sen seversin sevmezsin, beni ilgilendirmez.
Gibi sesim şey olduğundan. Bir de burnum yandan çıkıyor.
Sesin çıkmak zorunda. Kameram yamuk.
Şunları aldık ve doymayız dediler. Doymayız.
4 kişilik menü 3 kişilik mi yiyeceksiniz?
Hayır, hayır az önce 4 kişilik 4 kişiyiz.
<laughs>
Ben 4 kişi yiyeceğiz. Az önce şimdi ben bu kadar mı? Bu kadar.
Bu kadar. Çekiyorum. Sadece ıslak mendil.
Fresh Maker.
Evet. Fresh Maker. <laughs> Bize eğer şey olmak isterlerse Fresh Maker ve KFC.
<laughs> Sponsor. Gibi anladım. Onlar da mesela bir ürün deniyormuş gibi yapıp sonra Garnier ürünlerini fırlatıyor ya.
<laughs> Şey yapıyor.
Sponsor.
Evet aşklar, sonunda anne kuşla buluştuk. Anne kombinini göster. Anneme bakın. Annemle beni spor salonuna yazdırmaya gidiyoruz. Aşklar bu arada belediyelerin spor salonları var. Ben şimdi onlardan birine gidiyorum. Eğer İstanbul'da oturuyorsanız. Sanırım 400 pardon 3 ay, haftada 3 gün 250 TL. Haftanın 6 günde 450 TL. Şimdi gideceğim o spor salonuna bakacağım. Beğenirsem size söylerim. Ben Üsküdar'dakine gideceğim. Bana yakın olduğu için. Size göstereyim.
Ay manyak bu ne?
Vallahi yatamıyorum. Anne çok korkunç görünüyorsun. Seni zoomlayacağım şimdi, zoomlayacağım. Ya. Kız hiçbir şey yok vlogda. Azıcık bir şey olsun. Bir şey söyle. Sansasyon yarat. Akrabalarla ilgili çok iğrenç bir şey söyle. Yine akrabalara.
Ay öyle diyemem ya.
Ne olursun.
Ay arkamızdan nefret ettim artık ya. Durmadan dedikodu, durmadan dedikodu.
Ver ver. Rating ver abla, söyle.
Yeter diyorum. Vallahi artık ya.
Bizim köyde benim lafımı etmişler. Bu kadınlar. Anne buradan da duyuyorlarsa duysunlar. Bak çok takipçim var, duyarlar ha. Aman el alem ne der diye yaşamaktan şuramıza geldi ya. Kadınlar var. Bizim şöyle herkesin bir lakabı vardır bizim köyde. O kadınların da bir lakabı var.
Var. <laughs> O kadınlar oturuyorlarmış. Benim Instagram'ımı açıyorlarmış. Yok Dilara şöyle poz veriyor. Yok Dilara böyle oturuyorlarmış. Resmen beni taklit ediyorlarmış. Diyorlarmış ki kendi manken mi sanıyor? Yo! Manken falan sanmıyorum. Annem ne yaptı? Aradı kadınları. Benim dedi kızımın dedi manken olmaya dedi ihtiyacı yok. Benim kızım dedi mühendis dedi. Gerekirse dedi manken de olur dedi.
Öyle dedim, dedikodu yapmayla elinize hiçbir şey geçmez dedim.
Ben sizi engelledikçe niye bana bakıyorsunuz?
Yok Eşba teyzeciğim böyledir şöyledir dediler. Dedim ben karışmam. Bir daha dedim benim kızımın adını ağzınıza almayın. Karışmalarını istemiyoruz.
Anne ne yapıyorsun?
Dandini dandini. Lan hadi uyu.
Millet akıllıya biz deliye. Ne yapıyorsun Latte? Hadi sen de bir delilik yap da şu video tam olsun anneciğim.
Tırnakları çok takılıyor, yazık olsun.
Aşkım. Buraya gel anneciğim. Aşkım benim. Aşkım. Aşkım aşkım. Nefret ediyor kameralar. Aşklar selam. Sabahın köründe annemle Müge Anlı'ya gidiyoruz. Annem her geldiğinde beni götür dediği için her dakika Müge'ye gidiyoruz. <laughs> Mutlu musun?
Güzel ama çok güzel. Seviyorum.
Gideceğiz. Orada çekim yapamıyoruz ama maalesef. Şimdi bakalım gideceğiz. Yapabildiğim kadar yapacağım. Yani telefon çıkarınca bile zınlık koparıyorlar.
<laughs> Aynen öyle.
Çok sıkıntı. Hadi öpüyorum. Arkadaşlar Müge Anlı'ya gidebilmek için böyle ince bir yoldan yürümek gerekiyor. Tamam mı? Bakın şu kadar bir yoldan yürüyoruz. Ve otobanın kenarındayım. Annem. Böyle incecik bir yoldan yürümeniz gerekiyor. Yemin ederim adım atacak yer yok. Ama burası seyirci girişi. İçeriye arabayı almıyorlar. Mecbursunuz yani buradan yürümeye. Ve zaten içeriye girdiğin anda da telefon kapanıyor. Kameralar yasak falan filan. Ne yapıyorlar?
Elbiselere dikiyorlar işte.
Onları mı elbiseleri dikiyorlar?
Elbiselere dikiyorlar. Evet. Bunlar böyle yapıyorlar. Mesela sadece bu şey ya, bluz ya.
Evet.
Bluzun burasına koyuyor. İki parça koyuyor.
Kim giyiyor bu? Sibel Can mı giyiyor?
Yo, benim var aynısı bunda.
Aa, seninki güzel ama. Seninki böyle değil.
Belki ince pullu.
Gel seninki evet. Yapacak mı Bluz?
He?
Yap Bluz bunu.
Makine alalım bir tane. Dikelim.
<laughs> Tamam. Kameram da bok içinde.